Evet, karşınıza e, eski zamanlardan kalma, milattan önce bilmem kaç yılından kalma bir Tetris şey buldum. Sadece bir tane kalmıştı. E, haftalık bütün paramı verip bunu aldım. Şimdi açacağız ve göreceğiz. Çok özenli açalım özellikle. E, siz de her zaman açılmıyor mu? Bu kadar özenli oldu ki özenli olmuş olun. Bunlar geldi. Şu <laughs> Çok mutluyum şu an. Oyunlara bakıyoruz böyle.
Kapat, kapatayım mı? Kapatayım mı?
Evet, video bu kadar. Teşekkürler.